Senelerce, senelerce evveldi. Bir deniz ülkesinde yaşayan bir kız vardı, bileceksiniz. İsmi Annabel Lee. Hiçbir şey düşünmezdi sevilmekten, sevmekten başka beni. O çocuk, ben çocuk. Memleketimiz o deniz ülkesiydi. Sevdalı değil, kara sevdalıydık. Ben ve Annabel Lee. Göklerde uçan melekler kıskanırlardı bizi. Bir gün işte bu yüzden göze geldi. O deniz ülkesinde. Üşüdü bir rüzgarından bulutun. Güzelim Annabel Lee. Götürdüler el üstünde. Koyup gittiler beni. Mezarı oradadır şimdi. O deniz ülkesinde. Biz daha bahtiyardık meleklerden. Onlar kıskanırdı bizi. Evet, bu yüzden şahidimdir herkes ve deniz ülkesi. Bir gece rüzgarından bulutun. Üşüdü gitti Annabel Lee. Sevdanın yana kim olursa olsun, yaşça başça ileri geçemezlerdi bizi. Ne yedi kat göklerdeki melekler, ne deniz dibi cinleri, hiçbiri ayıramaz beni senden. Güzelim Annabel Lee. Ay gelir ışır, hayalin erişir. Güzelim Annabel Lee. Orada gecelerim uzanır beklerim. Sevgilim, sevgilim, hayatım, gelinim, o azgın sahildeki yattığın yerde seni. Kıymetli gönül dostları, Ali Kaptan'ın şiir teknesinde şiir yolculuğu devam etsin istiyorsanız kanalıma abone olup destek olabilirsiniz.